Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte 2021 kış tahmininde karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Marmara bölgesine bıyık donduran soğuklara geliyor. Meteoroloji tarih vererek uyarı dedi. Yani uyarı yapmış meteoroloji. Hani ben size demiştim ya 14-15 Ocak'ta bir sistem var demiştim. İşte o sistem şu anlık 17, 18 ile 22 Ocak arasında kaydı. Ama zaten meteorolojinin tahminlerine göre 18-22 Ocak arasında kuvvetli kar yağışı beklenir Marmara bölgesi için. Bu daha yeni güncellenme oldu. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum, özür dilerim. Tabii biraz bir süre bana kısıtlama oldu. Onun için size video çekemedim. Artık bol bol video getireceğim. İnşallah dersimi güzel verirsem bol bol size video yapacağım. Bugün tek bir günlük videom olacak maalesef arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açalım bakalım. Diyorlar ki 2012 kışına benzer bir şekilde kar yağacağını söylüyorlar arkadaşlar. İnşallah gelir. Birazdan da şeylere bakacağız. Meteoroloji 2012 yılında kıyı bölgelerde yaşanan sert ve kış kar yağışının 2021 kışında da bekliyor. Türkiye'nin batısı ve Marmara bölgesi kar yağışına doyacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kar yağışına doyacak. 2012'de İstanbul'a 20 santim kar yağmış. Alçak kesimlerine, yüksek kesimlerine 40-50 santim kar yağmış. Bu da olması bekleniyor ama bunun kadar çok olması beklenmiyor. Ben şimdi modellerden göstereceğim birazdan. Sibirya soğuklarının Ocak ayının ikinci yarısından itibaren Doğu Avrupa'yı hakim alacağı belirtilirken 18-22 Ocak tarihleri arasında ülkemizde etkisi altına alacağı ifade edildi. Görün arkadaşlar, 12, 10 dediğim gibi 18 hatta 16 ile 25 Ocak arası ama en etkili 18-22 Ocak arası ama genelde 16-25 Ocak arasında Sibirya soğuklarının etkisine gireceğiz. Çünkü Sibirya üzerinde ısınma olacak, aktife dönecek. Onun için ısınma nedeniyle o buzu, yani o mini bulut çağı dediğimiz böyle bir kasman, yani soğuk hava dalgası, bulut sıcaklığı bize gelerek Türkiye'mizi kar yağışının etkisini alacağını ifade edildi diyor. İnşallah olur. TV100 haberine göre Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tarafından yapılan son değerlendirmelere göre yurdun batı kesimleri parçalı yer yer çok bulutlu, kıyı Ege ile Edirne, Çanakkale, Balıkesir, Batı Antalya'nın, Isparta'nın güneyi ve Burdur'un doğusunda aralıklı yağmur ve sağanak yağışlı, diğerlerinin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi artık yağışlarımız da gelmeye başladı. Hüseyin diye bir uzman var, profesör doktor. İşte o dedi ki Ocak ayında itibaren soğuk hava dalgası var dedi yine ortalarında. Ama tarih vermedi o da.
İstanbul dahi kar yağışı görülebilir dedi. Bu da umut verici tabii ki. Bir de dedi ki Profesör Doktor Hüseyin Ocak ayında çok yağış alacağız dedi. Onun için barajlarda çok olumlu etkileri, yani bayağı bir yükselmesi bekleniyor. Benim tahminim barajların %60 yükselmesi bekleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bahar havası yaşıyoruz. Neden? Şimdi hep kutup girdabı hep dönüyor arkadaşlar. Hep böyle dönüyor. Yani bir türlü kutup girdabı zayıflayamıyor arkadaşlar. Ama artık ocağın ortasından itibaren, hatta ondan itibaren orada zayıflayarak güney enlemlere gelmesi bekleniyor. Bazı kişiler diyor ki bu sistem Batı Avrupa'ya kayacak diyor. Bazı kişiler de, bazı uzmanlar da Türkiye'ye doğru geleceği söylüyor. Genellikle Türkiye'ye doğru geliyor. Çünkü yönü Türkiye'ye. Şimdi birazdan Wixars'tan bakacağız ona. O yüzden benim Wixars'a bakamayız. Benim Wixars'ım olmuyor. İşte bıyık donduran soğuklar geliyor dedi. İnşallah gelir arkadaşlar. Hemen biz modellere geçelim. Hemen geliyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, İstanbul diyagram güncellemede biraz daha bekleyeceğiz. Şimdi bir diğer illere bakacağız arkadaşlar. Hemen Ankara'ya bakalım. Ankara'da var mı? Ki bu Bursa'ya bakalım. Ondan sonra Ankara'ya geçeriz. Bursa'da güncellenmede ama ayın 11'inde %5 %6 ihtimallerde kar var arkadaşlar. Ankara yazalım. Ankara varsa bakalım burada. Yok. Ama bir de Edirne'ye bakalım. Edirne diyagram. O da güncellemede. Güncelleme olduğu zaman, yani güncellemesi bittiği zaman size yapacağım. En son İstanbul için %35, Bursa için %40'lar vermişti. İhtimal vermişti. Şimdi Ankara bakalım. Ankara'da güncellemede. Ankara diyagram. Evet, Ankara'da güncellemede ama ayın 8'inde ve ayın 11'inde %6 değerlerde kar ihtimali var. Evet arkadaşlar, diyagram güncellemede galiba. Biz onun için GFS'ye geçeceğiz arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hemen GFS'e bakacağız. Biz bunu nasıl güzel ip alalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet ayın evet arkadaşlar GFS güncelleme yapmış. Ayın 15'inde başlıyor sistem. Gördüğünüz gibi ufak bir sistem var. Ayın 15'i demiştim işte, etkisiz olacak demiştim. O sistem işte. Evet arkadaşlar, ayın bizim sistemimiz, evet, GFS sistemi zayıf vermiş galiba arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu GFS hep böyle bir arkadaşlar. Ama bu sistemin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yarın sabah güncelleme yapar GFS. İnşallah. Hemen biz bunun CFS'ye bakalım. CFS nasıl yapmış? Sistem nasıl vermiş? Çünkü akşam güncellemiş şimdi. Hemen biz bunu güzel alalım.
Sondaki. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi ayın 10-11 gibi ozon etkisinde kalacağız. Mevsim normalinin yine üzerine çıkacağız. Şimdi mevsim normali civarına geldik ama ondan sonra bir de mevsim normali üzerine yaşayacağız. Hemen bakalım. Evet, ayın 14'ünden itibaren havalar soğumaya başlıyor arkadaşlar. Hatta biraz da geri alalım biz bunu. Evet, ayın 11'inde şimdi sıcak havalar daha devam ediyor. Ama ayın artık 12'sinden itibaren gördüğünüz gibi soğumalar başlıyor. Evet arkadaşlar, bayağı büyük bir soğuma var ayın 12'sinden itibaren. Ama tabii bu zayıf olacağı için en çok Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz'i etkileyecek bir sistem bu. Ardından galiba bir sistem daha var. Görünmüyor arkadaşlar. İşte 18-22 Ocak arası sistemi göstermemişler arkadaşlar maalesef. Ama yarın güncellenecekti, merak etmeyin arkadaşlar. Sabah çok iyi vermişti sistemi ama size gösterseydim heveslenebilirsiniz ama arkadaşlar göstermemiş maalesef. Biraz uzun vade bakalım. 18-22 Ocak arasındaki sisteme. Yanlış arkadaşlar, buna bastım. Dur, ilerideyiz. Heh. Evet arkadaşlar, CFT sistemi vermemiş galiba. Vermiş de az vermiş. Yani kısa bir tam yani ufak bir sistem vermiş. Maalesef arkadaşlar. Ama bu bugün haberler iyi değil maalesef. Onun için yarın yine video atabilirim inşallah. Yarın güncellenip güncellenirse, güçlenirse size video atacağım arkadaşlar. Hemen biz Windy'ye geçelim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Windy'deyiz. Hemen yağmış bir şey bakalım. Bakalım nasıl. Sabah güncellemesi kötüydü ama bakın gece güncellenmesi. Evet arkadaşlar, gece güncellemesini iyi yapmış Windy'de. Gördüğünüz gibi şimdi yurdumuz çoğunda bir yağış var. Marmara'nın orta ve doğusunda ayın tabii ki 12'sinde. Gördüğünüz gibi şurada karlı sistem var. O bize gelmesi bekliyoruz. Ayın 16'sından itibaren inşallah gelir ve kar yapar arkadaşlar. Bir de bunun yeni kara bakalım. Evet, sonraki 3 gün bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bak 5 gün sonra şuna başlıyor. Evet arkadaşlar, 10 gün sonra böyle arkadaşlar. Kırklareli tarafından giriş, hatta Yalova tarafında da kar yağışı bekleniyor. İstanbul'un Avrupa yakası, Anadolu yakasının bazı bölgelerinde bile, yani Pendik'te bile, yani Gebze'de, hatta Kocaeli'de kar bekleniyor arkadaşlar. Yani bayağı güzel bir şey bu. Yalova'da da kar bekleniyor arkadaşlar. Hatta Yalova bir hava adım bakalım. Kar vermiş mi? Kar olasılığı vermiş mi?
Arkadaşlar ciddi bir derece düşüş var ama kar ihtimali vermemiş Yalova için. Biraz da iç kesimlere gidip bakalım. İç kesimleri kar ihtimali vermiş mi? Burada muhtemelen vermiştir çünkü orası daha iç kesim. Oraya da vermiştir arkadaşlar. Bir şeye bakalım. Gebze'ye. Gebze'ye vermiş mi bakalım. Gebze'ye muhtemelen vermiştir arkadaşlar. O da kar ihtimali vermemiş. Ama yağacaktır, merak etmeyin. Bir de Sultaniye diye Kocaeli'nin bir ilçesi. Kartepe'ye yakın bir yer. Oraya kar verir mi? Evet arkadaşlar, oraya kar vermiş. Oraya kar yağma ihtimali var. Evet arkadaşlar, hemen sıcaklıkta videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet, sıcaklık. Sıcaklıklar da normallerin civarında ama bu soğuk hava daha gelince yani bayağı bir düşeceğiz. Hatta morlar bile yaklaşmış arkadaşlar. Bakın morlar iyice yaklaşmış, şu mordaki şeyler. İnşallah bu sistem gelir arkadaşlar. Dua ederim. Videomun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.